Arkadaşlar, e, oyun parkına geldik ama ben Duru'yu bulamıyorum. Duru. Duru'yu kaybettim ben. Duru.
Anne, anne, neredesin? Acaba arkadaşlar burada olabilir mi? Of, arkadaşlar annemi kaybettim. Ne yapacağım ben şimdi? Anne. Anne. Taş kafalı annemi gördün mü? Hayır, görmemiştim ben. Ne yapacağım ben şimdi? Anne.
Arkadaşlar Duru'yu bulamıyorum. Arkadaşlar ya bu tünele girdim ama. Yani mağaradayız daha doğrusu. Arkadaşlar mağaraya girdik. Taş Kafa mağarasına girdik. Ama ben girişte Duru'yu kaybettim. O ara bir kalabalıklık oldu. Acaba şimdi Emre bulmuş olabilir mi? Belki Duru'nun babası bulmuştur. İnşallah bulmuştur. Duru. Aa Emre, Duru'yu buldun mu?
Evet.
Duru'cum sen neredeydin?
Yani aslında
Anne. Anne. Bir mağaraya girdim ve çok korktum.
Ama ben mağarayı da aradım, seni bulamadım.
Anne ben sen ben ilk önce geldim burada. Babamı gördüm. Ama sen en son geldin.
Ha sen çıkış. Sen mağaradan çıkış yaptın, o zaman ben girdim. Her yerde seni aradım, bulamadım Duru. Taş Kafa mağarasına girdin. Tek başına mı girdin anneciğim?
evet, ben de girdim oraya, saklanmıştı. Gördüğümde şaşırdım kızım.
Korkup mu saklandın anneciğim?
Evet.
Nereye saklandın göster.
Gel.
Duru her yerde seni aradım.
Arkasına saklandı.
Aa inanmıyorum. Bakayım. Ben seni aradım her yerde, göremedim. Aa! Gerçekten Duru, her yeri aradım, seni bulamamıştım. Çok korktum.
Anne özür dilerim. Seni kaybettim. Bir dahakine daha dikkatli olurum.
Anneciğim çok korktum gerçekten. Lütfen dikkatli olalım, olur mu? Birbirimizi kaybetmeyelim. Daha kötü şeyler de gelebilirdi başımıza. Hadi gidelim anneciğim. Oyun parkında oynamaya devam edelim.